Nuri Demirağ tanıyan var mı?
Ha, Nuri Demirağ.
Bak bunu deyince çok güzel. Nuri Demirağ soyadından anlayacağınız üzere Demirağlarla örtülüyor.
Evet.
Yine Atatürk'ün soyadını koyduğu kişilerden biri. Demiryolu yapmış zaten. Ama asıl meselesi adam uçak fabrikası kurmuş Beşiktaş'ta, İstanbul'da. Sonra da demiş ki ya biz pilot da yetiştirelim. Bak bin dokuz yüz yirmilerden otuzlardan bahsediyorum yani. Yeni değil. Bu sefer de Yeşilköy'de şimdi Atatürk Havalimanı'nın olduğu yere bir pilot okulu kuruyor. kırkın üzerinde pilot yetiştiriyor. Nuri Demirağ diyorlar ki senin uçaklarını biz İspanya'ya satacağız. Biz şimdi yüz yıl sonra İspanya'ya Hürjet'i sattık. İspanya'ya yüz yıl sonra uçak satabildik. yüz yıl önce Nuri Demirağ satacaktı. Tam satacakken o dönem diyorlar ki Türk Hava Kurumu'na da biraz uçak veriyor. Türk Hava Kurumu'na verdiği bir uçakta bir arıza meydana geliyor. Uçak düşüyor. Diyorlar ki Nuri Demirağ'ın ürettiği uçaklar iyi değil. Bu arada Türkiye'de de o sırada tek uçak üreten kişi. Ve bu adamı Türk Hava Kurumu o dönemki adeta linç ettiriyor. İspanya'ya haber uçuruyorlar. İspanya diyor ki ben almıyorum uçağını diyor. Yetmiyor. Fabrikasını kapatıyorlar adamın. Sen nasıl uçağı arızalı yaparsın diye adam da diyor ki ya bunda bir sabotaj var. Yani bunda dinleyin beni mi diyor. Adamı dinlemiyorlar bile ve sonuçta yine yüz yıl önce Türkiye'de uçak üretip havalandıran Türkiye'nin yine yolu kesiliyor ve uçak üretemiyoruz.